Bakıyorum da kimler gelmiş? Ziyaretçiler. Hı?
Yetenek yarışmasına katılmak için geldik.
Biz de gösteride bulunmak istiyoruz.
Ne güzel. Pekala, yetenekli olan hanginizsiniz? Hı?
Şey, hepimizin farklı yetenekleri var.
Yani yetenekli olan sensin.
Hayır, yani hepimiz.
Pekala, bence de zaten ondan daha yetenekli görünüyorsun.
Hey, bir dakika. Şimdi kim daha yetenekli görünüyor?
<clears throat> Aa, düşündüm de sen bu ikisinden de yetenekli görünüyorsun.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Biliyor musun, kedi masalımı yazmak istiyorum.
O zaman yazmalısın. Peki sen ne yapabilirsin? Hı?
Dans etmeyi severim.
Belki de yetenekli olan sensindir.
Bir de dans edebilirim, şarkı söylerim ve her şeyi yapabilirim.
O zaman seni yarışmaya kaydedip kimin yetenekli olduğunu görelim.
Pekala, ben Eddie ve hep kazanırım ki.
Eddie. Başka kim katılmak ister? Hı?
Eğer Eddie kendi başına katılıyorsa ben de katılabilirim. Sofie. Benim adım Sofie.
Ee, Sofie, bunu bir takım olarak yapmamız gerekmiyor mu sence de?
Mia, beni de yaz. Ben de katılacağım.
Tessa, inanabiliyor musun?
Tessa. T E S S A. Ben dans edersem kimsenin kazanma fırsatı olamaz.
Peki ya sen? Senin adın ne? Hı?
Koby ama... Hayır, ben...
Provalara başlarsanız iyi edersiniz.
Hey arkadaşlar, bekleyin.
<laughs> Kasaba dışındakilerle ilgilenmeyi çok seviyorum.
Aa. Hey, ben Eddie. Muhteşem olmaya hazırım. Tabaktaki pizza ve kekten daha iyiyim. Bu yarışmayı kesinlikle ben kazanacağım.
Ben çaldığımda yaşasın diye bağırın. Bugün yarışmayı ben kazanacağım.
Tessa harekete başladı. Hızla ilerliyor. Ve dans etmeye başlayınca kaybeden değil kazanan olacak.
Bir zamanlar her yarışmayı kazanan süper kahraman bir prenses varmış ve bu yarışmayı da o kazanacakmış.
Ha.